Tepedekiler bunu duysun yani.
Geçen seneki fiyatlarla aynı peki.
Esnafın işi zor. Nereye fidan satmaya gitsek mazot iş yaptırmıyor. Mazot 25 lira çok pahalı.
Peki geçen yılki fiyatlarla hemen hemen aynı yani.
Kim kazanıyor mazottan?
Ne olacak ya, derman diye başa gelenler milletin başına dert oldu ya. Çalışalım, çabalayalım, gitsin bunlar canım.
Sayın Milletvekili, bizim şuraya baraj yapıldı.
Bunlar gitsinler.
Benim tarladan da onun kanalı geçti.
Hı hı.
Kanal geçen yerin tapusunu devlete teslim ettik biz.
Tamam.
Borcumuz ne dedim? 1800 lira dedi. Geçen sene. Eylül ayıydı. 1800 lira dedi. 1800 liraya kaç çuval geçen sene Eylül ayında şeker alınıyordu? Şey alınıyordu. Daha hala da verdi yoklar bu parayı.
Hala o para duruyor.
Hala hemen hemen 500 kişinin.
Kamulaştırma da
Geçen sene 250 liraydı şekerin torbası, şimdi 1150 lira.
Ha, unun torbası da öyle. Şimdi daha hala da o parayı verdi yoklar. Hemen hemen 500 kişinin arazisinden geçti. 500 kişi alacağı var. Bunu mecliste %100 dile getireceksiniz. Ben zaten söylediydim.
İyi misiniz? Ne var ne yok? Sağlığınız nasıl? Saygılar sunuyoruz. Doğal. Peki. Bol kazanç olsun. Çok sat olur mu? Saygılar sunuyorum. Siz de üzerinize düşen. Evet, uğraşacağız. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Bende 100 kilo biber var, baharat var. 100 kilo malım var ben salçacıda. Yalnız adamı götür fabrikaya var. De, arkadaş sen bunu kaça imalat ediyorsun ya? Günlük zam mı olur abi? Ben bıktım, ben utanır oldum, ben halka söylemeye utanır oldum arkadaş.
4.9 liraya ürettikleri şekeri 26 liraya satıyor.
Evet.
Şunun fiyatı şu para demeye yemin ederim utanıyorum.
Haklısın.
Ha, ben bu arkadaşlar hepimiz arkadaş. Ben Akşehir'den geliyorum. Yemin ederim ben buraya geldim masrafımı alamıyorum ha. 300 milyon lira mazotum yanıyor. 200 milyon lira da kendi masrafım var, 500 milyon lira. Ben 500 milyon lirayı burada kazanacağım öyle mi? Artı. Ona imkanım yok. Ben eğer bunun mazotunu alabiliyorsam ne mutlu bana. İnan.
Tamam.
Abi yeterin gari ya. Bu ne böyle?
Kiloyla alan var mı?
Ne?
Kiloyla mı alıyorlar, gram mı?
Kiloyla ne alacak abi? Neyle alacak abi? 100 milyon lira en kötü malın normal biberin senin 100 milyon. 98 milyon liraya alıyor bana Maraş'ta. 100 liraya satıyorum. 2 lirayla ben ne kazanacağım abi?
Kazanamaz. Kazanamaz.
Geçen sene 22 liraydı bu biberin kilosu. 50 liraya satıyordum. Para kazanıyordum.
Geçen sene 22 liraydı.
Bu sene ben 80 liraya ben mal aldım.
100.
Yerinde bir de nakliye verdim, 85 liraya mali oldu. Ben 100 liraya satacağım da mazot paramı çıkaracağım.
Para kazanır.
Bir kilonu alan da gitti.
Alıcı başka bir dert.
Yok abi, bir kilo adam nasıl alacak? Bir kilo biberi nereden alacak?
Bir de satsan sen şimdi o paradan da alamayacaksın.
Alamayacağım.
Aynen öyle.
Yemin ederim şu mal 110 lira yerinde abi. Telefonu açalım yerine, ben telefonu açayım isterseniz şahit olun yani burada. Ben burada 100 liraya halka satmaya utanıyorum.
Yani bu mu yani bizim? Parti önemli değil abi. Vallahi bıktım. Yani biz esnaf olaraktan da olsun, efendim olsun, halk olaraktan da olsa. Arkadaş bugün varıyoruz yağ kuyruğuna. Ya arkadaş ya. Ne bunlar arkadaş bunlar? Bunlar başları yok mu bunların ya? Bunları bir denetleyiciniz yok mu sizin ya? O kadar milletvekili koydunuz, bilmem ne koydunuz, bilmem ne koydunuz. Hani ya bunlar denetleyicini?